Buyurun Cihangir Bey. Tamam. Gel dedi sadece. Endişelenecek bir şey yok.
Sibel'in ne durumda olduğunu
Öğreneceksin, merak etme. Hala anlamıyorsun değil mi? Sibel seni değil, kendini kurtarmak için gitmeni istedi.
eğer sen de kendini kurtarmak istiyorsan Sibel'le beni konuştur. O yanarsa ilk sen tutuşursun.
Cihangir beni Adana'ya ilk gönderdiğinde işim var deseydim keşke. Adana'nın ateşini İstanbul'a getirdim.